Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuz, yeni bir konseptimizle yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, her ay artık ticari araçların fiyatlarını aynı otomobiller gibi sizinle paylaşacağız ve detaylı bir şekilde siz de hepsinden bilgi sahibi olacaksınız. Tek yapmanız gereken her zaman olduğu gibi sağ alt köşeden kanalımıza abone olmak. Şimdiden abone olduğunuz için çok teşekkürler. Evet, Opel Combo Life'la başlayalım arkadaşlar. dört paket var. bir beş yüz iki beygirlik Edition paket beş yüz seksen bin dokuz yüzdü arkadaşlar. En son Mart ayında beş Nisan itibariyle beş yüz doksan bir bin dokuz yüz on bir bin zam. Aynı aracın bir beş yüz otuz beygirlik Edition altı yüz kırk dört bin dokuz yüzden altı yüz elli altı bin dokuz yüze on iki bin zam. yüz otuz beygirlik Elegance yedi yüz altı bin dokuz yüzden yedi yüz on dokuz bin dokuz yüze on üç bin zam ve Ultimate paket yedi yüz elli yedi bin dokuz yüzden yedi yüz yetmiş iki bin dokuz yüze on beş bin zam. Vivario City Van'a bakalım arkadaşlar. iki sıfır yüz kırk beş beygirlik altı ileri manuel Elegance X-Large yedi yüz kırk iki bin dokuz yüzden yedi yüz elli yedi bin dokuz yüze on beş bin zam. Kombi kargo ile devam edelim. bir beş yüz iki beygirlik Edition paket manuel dört yüz elli beş bin dokuz yüzden dört yüz altmış dört bin dokuz yüze dokuz bin zam. Yine aynı şekilde Elegance paketi arkadaşlar beş yüz on üç bin dokuz yüzden beş yüz yirmi üç bin dokuz yüze on bin zam. Vivario Cargo'ya bakalım. iki sıfır yüz kırk beş beygirlik altı ileri Manuel Edition X Large altı yüz altı bin dokuz yüzden altı yüz on sekiz bin dokuz yüze on iki bin zam. Elegance paketi altı yüz otuz dokuz bin dokuz yüzden altı yüz elli iki bin dokuz yüze on üç bin zam ve iki sıfır yüz seksen beygirlik otomatik Elegance X Large altı yüz doksan beş bin dokuz yüzden yedi yüz dokuz bin dokuz yüze on dört bin zam. Ve son olarak Zafira X Large ile devam edelim. iki sıfır yüz seksen beygirlik Elegance X Large bir milyon kırk üç bin dokuz yüzden bir milyon altmış dört bin dokuz yüze yirmi bir bin zam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Opel ticari ailesindeki son fiyat farklılıkları Nisan ayında böyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.